Ee, nereye, nereye gideceksin? Dereköy, Bakırlı Köyü, Çamlıca Köyü, Akçaköy, Denizköy. Bakırlı Köyü'ne gidecektik. Aynen geldik. Güzel. Aa, kar bloğu kıralım hemen. Bir puan. Tamam, bir puan daha aldık. Bakırlı Köyü. Tamam. Minimap. Hmm, map de böyleymiş. Biz şu anda şuradayız. Ee, şurada bir çarpı işareti var. Tamam, gidelim bakalım. Ne diyor? Konuşmak için çek. Hey, sen de kimsin bakalım? Ben dedemin yanına geldim. Adı Şevket. Ne muhtarımız olan Şevket mi? Pardon efendim, buyurun. Adam olun lan. Ben dedeme geldim buraya. Muhtarın evine gitmelisin. Köy merkezi muhtar. Tamam, devam edelim. Hop. Ee, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vay be. Posta. Postadan puan çıktı, güzel. Burası ne? Yok, burası değilmiş. Burası boş. Yanlış yere girdik. Hah, burası galiba. Muhtarın evi. Aynen. Of, çok da şekil evi var ha. Ee, uzun bir konuşma olacak. Tamam. Merhaba muhtar. Haritayı iz, iyi ezberlemelisin. Tamam. Bir şey olmaz, buluruz. Oo, bir dakika. Oğlum Mehmet'im, biliyorum bizde bakır... Bir dakika. Aa. Tamam, yanlış yerden başlamışım, kusura bakmayın. Dede, dedeciğim, annem ve babamı kaçırdılar. Piramit kente saldırdılar. Oğlum, Mehmet'im, biliyorum biz de Bakırlı'nın etrafına surlar çektik. Askerler dizdik buraya da. Gelecekler, tüm ülkeyi teröristler sardı. Sizin için piramit kente iki asker yolladım. Geri dönmediler. Peki sen nasıl geldin buraya? Piramitten geçtim ve buraya geldim dede. Ne? Demek piramitten geçtin. Çok şanslı olmalısın. Oğlumu ve anneni kurtarmana yardım edeceğim Mehmet. Köyün arka kapısında, arkasındaki haritada kırmızı X şeklinde gözüküyor. Orada bir araç var. Eski. Onu al ve amcan Ahmet, amcan Ahmet'in yanına git. O sana yardım edecek. Buna inanıyorum Mehmet amca. Şu Mehmet. Ama şu balkonun köpekleri al, sana yardımcı olacaklar. Tamam, biraz imla hatası var ama neyse. Ah, köpeklerimizi alalım. Bağ kuran kemik. Pa ay ay ay. Hayır hayır hayır. Vurmayın vurmayın. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Dur şimdi ben sizi sakinleştireceğim. Al şu kemiklerin hepsini. Bak. Kemik veriyorum bak.
Abi kemiği de yemiyorlar bak. Yanlışlıkla vurduk, kemiği de yemiyorlar. Neyse bırakıyorum ben sizi burada. Kalın burada. İstemiyorum sizi. Dedeciğim bana kızdılar, ben gidiyorum buradan. Heh, ne yapacaktık? Bir dakika haritaya bakalım. X. Ha, şurayı bulacağız. Şu X yazan yeri. Tamam, şu an biz buradaysak bu evde çıkıyoruz. Tamam. Anladım galiba. Şuradan çıkıyoruz şöyle. Dümdüz. Sonra şurada sapacağız. Sonra yine dümdüz. Ha, orada kapı yok. Ha, şurada. <laughs> Aynen bulduk. Ee, evet, X'i buldun. Surun diğer tarafında araç. Tamam, çıkalım sura. İşte o güzel X. <laughs> Aynen, çok güzel bir X. Hop. Babam sağ olsun. elli dört E S T yüz doksan sekiz. Abi babam sağ olsun. <laughs> Güzel yapmışlar. Ee, arabadan başka her şeye benzeyen <laughs> araç. Amcanın yanına sür. Hop. Allah. Bir dakika. Arabayla amcana doğru giderken bir köşede durup mola verirsin. Rüyalar alemindesin. Tamam. Aksakallı dede. Merhaba Mehmet. Şu anda rüyalar alemindesin. O savaş bilinçaltına kazındı. Ama ailen sana inanıyor Mehmet. Vay be, aksakallı dede sen misin? Ailem bana inanıyor. Bunu başaracağım. Aileni görmek istiyor musun? Tam arkama doğru yürü. Ne? Sen ciddi misin? Aksallı de aksakallı dedeciğim T Ş K, aksakallı dede Ö'de. <laughs> Abi süper konuşma ya. Mehmet, oğul seni çok özledik. Teröristler tüm ülkeyi sardı. Vatan bizden daha önemli evlat. Eğer bize bir şey olursa vatanı korumaya devam et. Lütfen böyle konuşma baba. Baba seni çok özledim. Sana inanıyoruz oğlum, başaracaksın. Aynen, bu babamız. Ee, bu da annemiz galiba. Oğlum, yavrum, anne sizi çok özledim. Biz de seni özledik Mehmet'im. Sana inanıyoruz oğlum, başaracaksın. Tamam. Anne ve babanla konuştuktan sonra çık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kez haline bak. Uyanalım hadi. Ee, amcanın, amcanın, <laughs> amcamın yanına geldim. Şimdi yanına git ama o da ne? Orada bir sandık var. O annenin elbisesi. Bir dakika. Vay be, ne rüyaydı aksakallı dedeye teşekkür. Dedem lan. <laughs> Bazen rüyalarda saçmalıyorum. O sandıkta ne? Tamam, açık sandığı. Ee, annesinin zırhı çıktı. Elbisesi. Aksakal dede gerçekmiş. Bu eşya nasıl geldi? Tamam, girelim. Ne yazıyor burada? L B L A B. Lab. Ha, laboratuvar. Tamam. Tamam, anladım. Vay be, ne kadar şekil. Çok güzel kimyager çıktı amcamız. Neyse. Gidelim yanına amcamızın. Mehmet, ben de seni bekliyordum. Babam haber verdi. Amca çok iyi, uzun uzun anlatmaya gerek kalmadı. Bu mekanda bayağı iyiymiş ha. Evet, bayağı uğraştım burayı yaparken. Şu sağımdaki büyük bir bilgisayar. Bana yardım etmek istiyor musun? Evet amca, ne olursa. O zaman şu P C'nin solundaki butonun tepesine bas. Ee, bir de ailenin konumunu bulmak için onun bir eşyasına ihtiyacımız var. Evet. Evet var. Annemin eşyası. Ee, solundaki büyük düğme şu galiba. Bir dakika, bu mu? Yok, bu galiba. Mehmet, şimdi o huni, huniye annenin eşyasını at, geri sayım olacak. Atalım. Attım. Ne oluyor? Şimdi yanıma gel ve şu mavi camı kır. Sonra lever'ı çek. Annenin yerini bulduk. Ha, annemin eşyasını attım oraya. Ee, onlar da yerini tespit etti. Tamam, kıralım. Hmm, ye-, kapı açıldı. İşte annen orada. Burada galiba. Tamam. Ee, belirlenen bölgeye ışınlanma. Işınlanalım. Oo, vay be, galiba savaşacağız şu anda. Neyse, alalım o zaman yapılarımızı. Al, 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 al. Bol bol alalım hepsinden. Zırhlarımızı da alalım. Giy şunları. Bir, iki. Şöyle yap. Tamam. Yemeğe gerek yok. Yemeğimiz var. Ee, kazmamızı da alalım. <clears throat> Evet. Allah. Domuz çıktı. Ne yapıyoruz? Abi. <laughs> Map'in dışına çıkıyordum. Lan bir dakika. Şş, sakin. Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Ne vuruyorsunuz? Annem nerede lan benim? Babam nerede lan benim? Şş, hayırdır lan? Hayırdır oğlum size? Şş, hayırdır oğlum size lan? Özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Abi. Abi ölüyorum lan. Aa, içeride spawner var. Dur dur dur. Kır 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 kır. Abi. <laughs> Ölüyoruz. Oğlum. Bu ne lan? Abi çok fazla spawner var. Abi çok fazla spawner var. Ölüyorum. Çık şuraya saklan. Kır. Kır kır kır. Tamam, güzel, bunu kırdık. Abi burası biraz şeyi andırmış ya. Size de biraz Hexxit'i andırmadı mı burası? Kaleler falan benziyor. Kır kır. Allah. Abi özür dilerim abi. Siz be... Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Her yerimi sardılar. Git git git. Abi geliyorlar. Şunlar da bir ölsün. Kır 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 kır.
Abi çok zor yalnız ha. Bayağı zor yapmışlar burayı. Abi aşağıda kaç tane var? Dur kıralım, kıra kıra devam edelim. Neyse şurayı da kıralım. Abi oha. <laughs> Blaze şeyi bile koymuşlar. Neyse iyi ki spamlanmadı o. Tamam burayı da kıralım. Oha sen nesin lan? Arkadan vuruyor. Arkacılık yaptı. Kıralım bu spamları da. Güzel. Çıkalım. Gerek yok ya yeni şeye. Ay domuzu öldürdüm. Kusura bakma domuzcuk. Abi kır lütfen, çıkmadan kırayım hepsini ya lütfen. Uğraşmak istemiyorum onlarla. <clears throat> Gapple'dan bol ne var abi? Acıktıkça Gapple ya. Hop. Aa annemle babam. Bir dakika. Kır şunu. Bir puan. Bir dakika nasıl şey yapacağım burayı? Ha tamam, kazmamız var, kırabiliyoruz değil mi? Aynen. Kıralım böyle, açalım baya. Baba oğlum bizi kurtardın ama daha ülkeyi kurtaracağız. Aa tamam, map bitti. Ee, tebrikler, oyunu kazandım. Bu map'in yapımcıları Mor Oyuncu ve Knex YouTube kanallarıdır. Toplam üç kişiyle yapılmıştır. Knex kanalından Enes ve Mor Oyuncu kanalından Talha ile Samet'tir. Üçünüz, üçümüzün de soy ismi Durmuş'tur. Yani akrabayız. Map'in devamı için Knex Facebook sayfamıza destek olun. Evet, akrabalar yapmış bunu. Gerçekten çok güzel bir map'ti. Ee, devam için destek olun. Tamam, olabilirsiniz siz de oraya destek. İkinci bölüme diğer üslere de saldırı olacak ve daha büyük bir map olacak. Tamam. Ee, gerçekten çok güzel bir map'ti. Ee, ben beğendim yani. Bayağı hikayesi de güzeldi. Ama biraz daha uzun olsaydı daha da güzel olabilirdi. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok Adventure Map istiyorsanız e, bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki çekerim istiyorsanız Adventure Map. E, videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Beni gerçekten mutlu ve mutlu etmiş olursunuz ve desteklemiş olursunuz. İyi günler, kendinize iyi bakın.